Bolmadı bizgin esibim, İstedim güzden seni, Deydin, Ötsün gış, Tapar men, Teden uğruzdan seni, Sayladım, Seçtim sonam, Bir bölücük kıyızdan seni, Neçün bilin ne uçmadım, Men tapıp düzden seni, İsterim haktan, Kovuşturgoy Tizden seni Hak sözüm etmez Men bir avara yok İl gün rahmet eylemezler Men kimi biçare yok Gürüğüm set para dektir Hiç tenimde yara yok Sen garipsin men pakir men Sen ne men ne çare yok sevdiğim takdir haktır ayırgan bizden seni sevdiğim sen günne bir gel yadıma salsan beni günne yüz katletiler men, yaradan haktan seni başkun sen oda sallın men parahat bennani hak götürsün aradan şeyle rakip şermenlani kalbehil biz zenyana amzıt salar sözden seni bağma girsem sahar bilbil olup salsam oyun gaflata gaza rakip bardem salışsak kol boyun Hak'tan özgü çare yoktur. Ne kılaymen, ne ilayın. İnce bil, şırın zaman. Kiptir topuk sen, gaz boyun. Saklasın Tanrı penahınla yaman gözden seni. Hayrını düşman varır. dostum çeker, cevri cephan. yara dildarlık bolarmy sürmeyin sowku sapan Salsalar salar meydana balkan nawi bol mazdur pehen aydadır mağtam oli ehtin yalan yoptur vepan bi vepalar hup sowutmuşlar sonan bizden seni